Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı günler ve hayırlı hafta sonları diliyorum. Güzel bir hafta sonu ve cumartesi günü olsun inşallah diyorum. Bugünkü sohbet videomuzda sizlerle birlikte Trendyol iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu on sekizinci haftasında oynanacak olan Fenerbahçe Galatasaray derbisini özel olarak değerlendireceğiz. Konuşacağız ve skor tahmininde bulunacağız. Galatasaray futbol takımımız Trendyol iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunun on sekizinci haftasında Kadıköy'de Şükrü Saracoğlu Stadyumunda, yine adıyla Ülker Stadyumunda Fenerbahçe'ye konuk olacak. Galatasaray futbol takımımız ve Fenerbahçe ev sahibi ekip Fenerbahçe aynı puana sahip. Fenerbahçe yedi gol averajla Galatasaray'ın üstünde yer alıyor ve averajda lider durumda. Galatasaray'da yedi, yedi gol artı yedi gol averajından dolayı Fenerbahçe'nin önde olduğunu söylemiştik. Galatasaray'da ikinci sırada bulunuyor. İki takım açısından da çok önemli ve değerli bir derbi, çok önemli ve kritik bir derbi olacak. Özellikle şampiyonluk yolunda. Son oynanan Galatasaray-Fenerbahçe maçlarında Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye karşı büyük bir üstünlüğü vardı. Özellikle geçen sezon Kadıköy'de üç sıfır, Arena'da üç sıfır kazanmıştı. Bu mücadelede Galatasaray her ne kadar bir adım Fenerbahçe kağıt üzerinde önde olsa da Galatasaray'da bu maça galibiyet için çıkıyor. Bu maçtan alınacak iyi bir sonuç, iyi bir skor hem Galatasaray'ın, eğer Galatasaray kazandığı takdirde lider olacak, hem de psikolojik anlamda o Fenerbahçe'nin iyi giden serisine de engel olmuş olacak. İyi giden serisini bozmuş olacak. O açıdan da çok önemli ve değerli bir mücadele. E, tabii ki de bu e, mücadelede e, deplasman taraftarı olan Galatasaray taraftarı da e, bu mücadelede yerini alacak. O yüzden dolayı artık hani eskiden e, derbilerde ağırlıklı olarak hep şunu söylerdik. E, ev sahibi ekibi bir adım daha önde. E, çünkü kendi evinde ve taraftar önünde oynayacağı için önde derdik ama şu an itibariyle bunu söylemek e, o kadar da kolay değil. E, hani şunu söyleyeyim, Fenerbahçe Beşiktaş maçı gibi e, Fenerbahçe kolay bir e, mücadele oynamayacak. Hani e, karşısında e, mahkumiyetle futbol oynayacak bir e, Beşiktaş takımı yok. Galatasaray takımı var. O yüzden dolayı hani e, bu mücadele öyle e, sizin izlediğiniz Fenerbahçe'nin üç bir kazandığı Beşiktaş derbisine e, benzer bir derbi olacağını düşünmüyorum. Korakor, e, güzel, dişe diş, keyifli e, bir mücadele olacağını şahsen düşünüyorum. Çünkü e, Galatasaray'da derbilerde gerçekten çok iyi performans sergiliyor, iyi oynuyor. E, Bunu daha önceki e, Fenerbahçe derbilerinde de gördük. E, iki maçtır e, Galatasaray'ı kaybeden bir Fenerbahçe var. Tabii ki de onlar da bu e, kaybettiği maçların intikamını almak isteyecektir. Bu intikamla sahaya çıkacaklar. Hani Galatasaray yenmek üzere sahaya çıkacak. Çünkü kendi evinde oynuyor ve taraftarının da avantajı var. Ama e, şunu söylemek lazım. Yani e, şunu dile, dile getirmek lazım. E, ben öyle kolay bir mücadele olacağını, hani Fenerbahçe Galatasaray derbisinde öyle e, Fenerbahçe'nin elini kolunu sallayarak hani Kayseri'ye dört attığı gibi Galatasaray'a ben öyle üç dört gol atacağını şahsen düşünmüyorum. E, çünkü e, bakıldığı zaman gerçekten e, çok e, dişli bir rakip Galatasaray. Hani e, kimsenin oynamak istemeyeceği bir rakip. E, kolay kolay pes eden bir e, tarafımız yok. E, bunu maçlarda da, Şampiyonlar Ligi maçlarında da gösterdik. E, ligde de göstermeye devam ediyoruz. E, belki e, çok az gol atıyoruz. E, çok kısır galibiyetler alıyoruz sonuç olarak ama e, Galatasaray'da bir şekilde maçlarını kazanmayı başarıyor. O yüzden dolayı benim e, şahsi fikrim bu şekilde. Hani derbiye yönelik düşüncelerim bu şekilde. Peki bireysel performanslarına ve oyuncu e, kıyaslamalarına ve karşılaştırmalarına baktığımızda iki takımda da çok önemli oyuncular var. E, bunu net bir şekilde ifade edelim. Özellikle ev sahibi Fenerbahçe'nin ileri dörtlüsü gerçekten e, çok e, tehlikeli bir dörtlü. Edin Dzeko, e, Dušan Tadić, e, Sebastian Szymański ve İrfan Can Kahveci dörtlüsü gerçekten e, yani rakiplerin oynamak istemeyeceği bir dörtlü. Çünkü bu sezon e, bayağı bir gol katkısı aldı Fenerbahçe bu dört oyuncudan. Maksimum e, skor katkısı ve e, minimum e, gol katkısı aldı. E, Galatasaray'da da aslında küçümsenecek kadar öyle kötü bir kadro yok. E, tam tersi Galatasaray'ın kadrosu Fenerbahçe'ye göre daha iyi bir kadro. Ama e, bu kaliteli kadronun e, bir türlü verim sağlayamaması ve bununla birlikte oyuncuların istikrarından biraz daha yoksun olarak e, oynamasından dolayı Galatasaray şu an itibariyle eleştiriliyor. Yoksa kırk üç puanlı olan e, ve zirveyle kafa kafaya olan bir takım eleştirilir mi? Kolay kolay eleştirilmez. Ama e, oyuncu performanslarına baktığımızda, e, skor performansına e, baktığımızda, katkılarına baktığımızda e, bu konuda e, maalesef Galatasaray Fenerbahçe'den bir adım geride. Ama e, bu şunu da göstermiyor. E, çıkıp Galatasaray Fenerbahçe'ye karşı mahkum oynayacak bir durumda değil. Yani korkak bir futbol oynamayacak Fenerbahçe'ye karşı. Hani rakiplerin, diğer rakiplerin işte Beşiktaş'ın oynadığı futbolu, diğer rakiplerin oynadığı futbolu Kadıköy'de Galatasaray oynamayacak. Yani bunu net bir şekilde ifade edeyim. Benim kendi düşüncem bu şekilde. Yani zaten öyle oynarsak, hani Karagümrük gibi oynarsak biz Fenerbahçe'yi mağlup edemeyiz. Aynı şekilde Fenerbahçe'de Kayseri Spor maçındaki gibi oynarsa, özellikle üç birden sonra rakibini hafife alan, küçük gören bir Fenerbahçe vardı. E bunun cezasını e, çekmeye çok yakındılar. Ama maalesef Kayseri Sporlu e, oyuncunun ceza sahası içinde bir e, dikkat dağınıklığıyla gelen bir pozisyonda yapmış olduğu hareketten dolayı Fenerbahçe'nin kazandığı penaltıda e, Batshuayi'nin golüyle dört üç maçı kazandılar. Ama e, Fred gibi çok önemli oyuncusunu Fenerbahçe derbi öncesinde kaybetti. Hani bir oyuncu üzerinden okumamak lazım bu derbiyi ama Fenerbahçe'nin Fred'le e, aldığı puanlara ve galibiyetlere baktığımızda e, Fred Fenerbahçe için her şey, e, Fenerbahçe için de Fred her şey. O durumda yani. O yüzden dolayı Fenerbahçe'nin ben öyle kolay kazanabileceği bir mücadele olduğunu şahsen düşünmüyorum. Çok zorlu bir mücadele olacak Fenerbahçe için de. Aynı şekilde Galatasaray için de. Galatasaray önce bence e, baskılı oyunundan ziyade e, ben e, şöyle bir e, oyun planı düşünüyorum. Geçen sezon bunu Galatasaray e, daha baskılı oyunla gerçekleştirmişti ama bu dönemdeki e, bu sezondaki Fenerbahçe'ye baktığımızda Fenerbahçe'ye karşı öyle oynarsanız e, ileri dörtlüsü e, bu durumu affetmez, cezayı keser, e, faturayı size e, kesmiş olur. O yüzden dolayı ben e, kontrollü bir oyun e, ve bununla birlikte ilk e, başlangıçta yenilmemek üzerine e, bir oyun, daha sonra Fenerbahçe'nin üzerine giden bir Galatasaray ve e, biliyorsunuz Fenerbahçe'nin de şöyle bir sıkıntısı var. Fred'den ziyade Beka Beka da yok ve Djiku son maçlarda istenildiği performansı sergileyemiyor. Hani Djiku, Beka muhteşem ikili, Fenerbahçe'nin e, stoper ikilisini artık buldu diye her e, yorumcunun dile getirdiği Beka ve e, Djiku ikilisinden sadece Djiku oynayacak ve Djiku'nun da form düşüklüğü var. Geçen maçta çok bireysel hatalar yaptı Serdar Aziz'le birlikte. Hani Serdar Aziz Djiku ikilisini Galatasaray işte orada e, Icardi ile Mertens'le Kerem'le tehdit edebilirsek ki e, böyle bir durumda e, muhteşem olur. E, Fenerbahçe'yi daha fazla zorlayabiliriz. Geçen sezon bayağı zorlamıştık. Hani Kadıköy'de üç sıfır kazandık ama e, bayağı bir pozisyon yaratmıştı Galatasaray o mücadelede. Hatta iki golümüzün de verilmediğini buradan ifade edelim. Hani o yüzden dolayı Fenerbahçe adına öyle elini kolunu sallayarak ya nasıl olsa ben Galatasaray'ı evire çevire yenerim. Bende Szymański var, e, Dzeko var. <clears throat> E, Dušan Tadić var, İrfan Can Kahveci var. Yani Fred olmasa da ben bir şekilde Galatasaray'ı mahvederim e, durumu yok. Bunu net bir şekilde ifade edeyim. Yani böyle bir e, psikolojiyle Fenerbahçe maça çıkamaz. Eğer rakibini küçük görerek maça çıkarsa inşallah, yani e, tek temennim bu mücadelede Galatasaray'ın kazanması. Ya ben beraberlik de istemiyorum. Fenerbahçe'yi mağlup etmesini istiyorum Galatasaray'ın. Çünkü Fenerbahçe haftalardır iyi oynamıyor. Bakın haftalardır. Beşiktaş maçını bir kenara atıyorum. Beşiktaş zaten gelenden geçenden uçuyor. Beşiktaş'ı takım olarak görmüyorum ben ligde. Beşiktaş'ı her takım yeniyor. Alanyaspor bile gitti. Beşiktaş'a üç attı. Yani o kötü dediğimiz küme düşme hattındaki Alanyaspor bile gitti Beşiktaş'a kendi evinde üç attı. O yüzden dolayı Beşiktaş Fenerbahçe maçındaki derbideki ben Fenerbahçe'nin oyununa e, derbi galibiyetini kıyaslamam bile. Yani oynayacağın rakip Galatasaray, e, oynayacağın rakip ikinci sıradaki e, aynı puanda kafa kafayla yarıştığın rakibin yani. O yüzden dolayı Fenerbahçe'ye kolay bir mücadelenin beklemediğini e, buradan defalarca sizlere söyleyeyim. E, peki bu mücadelede oyuncu kıyaslamalarına geçelim. E, bir tarafta e, Livakovic, diğer tarafta Muslera. Tabii ki de Muslera. E, on, on iki yıldır Galatasaray'da oynuyor. on üçüncü yılına girecek iki bin yirmi dört yılıyla beraber. E, muhteşem sezon geçiriyor. Attığı goller e, mükemmel. Yani hakikaten e, muhteşem bir e, Galatasaray kariyeri ve performansı var Fernando Muslera'nın. E, Livakovic'le kıyaslamam bile. Yani Livakovic tamam Dünya Kupası'nda iyi olabilir ama benim gözümde hiçbir zaman iyi bir kaleci değil. Bunu defalarca söylüyorum. Kayserispor maçında bunun örneğini gördük. Kayserispor'dan üç gol yiyen bir Livakovic izledik yani. O yüzden dolayı hani bana Livakovic'i kimse kalkıp burada bana övmesin. Yani Livakovic e, yani Muslera ile kıyaslanacak bir kaleci değil. Bununla birlikte stopere baktığımızda stoper hattında e, Davinson Sanchez ve Abdülkerim. Fenerbahçe'de de büyük bir ihtimal Serdar Aziz ve Djiku'nun oynamasını düşünürsek eğer, Serdar Aziz e, her maçta oynamadı Fenerbahçe'de bu sezon. Ara ara oynadı e, ve oynadığı maçlarda da e, iyi oynadığı maçlar var ama çok hata yaptığı maçlar da var. Hani Galatasaray o e, Serdar Aziz'in üzerine e, bir oyun planı ve kurgulama sergilerse Serdar Aziz ve Djiku'yu zorlayabiliriz o bölgede. O yüzden dolayı ben Serdar Aziz'le Davinson Sanchez'i kıyasladığımda e, Davinson Sanchez tabii ki de Serdar Aziz'den iki kat daha önde olan bir oyuncu. Hem istikrar anlamında hem oynadığı futbol anlamındaki Galatasaray'daki performans anlamında e, Davinson Sanchez e, çok iyi durumda. Djiku, Abdülkerim Bardakçı, tabii ki de Abdülkerim Bardakçı. Tamam, Fenerbahçe'de Djiku şu ana kadar iyi performans sergilediği maçlar oldu ama e, çok hata yaptığı maçlar da oldu. O yüzden dolayı ben e, burada e, kıyaslamıyorum bile. Yani Djiku ile Abdülkerim dediğiniz zaman yüzde yüz Abdülkerim, yani her yönüyle milli takıma gidiyor, milli takımda iyi oynuyor. Galatasaray geliyor, Ligde iyi oynuyor. Gidiyor Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor. Muhteşem performans sergiliyor. O yüzden dolayı Abdülkerim Djiku e, kıyaslamasını yaptığımızda ben kesinlikle Abdülkerim olduğunu düşünüyorum. Hani e, burada tabii ki de biraz da e, taraf e, taraflı konuşuyoruz ama e, ben kendi gördüğüm kadarıyla, yani ben kendi fikrim bu. İster katılır ister katılmazsınız. E, sol bek ve sağ beke baktığımız zaman bir tarafta Sacha Boey, diğer tarafta Osayi Samuel. Tamam, Osayi Samuel'in iyi bindirmeleri var. Fenerbahçe'ye katkıları var, kabul ediyorum ama e, Sacha Boey ayrı bir seviye. Yani her maç kusursuza yakın bir performans, muhteşem bir performans. Galatasaray'ın iyi oynadığı maçta da muhteşem performans sergileyen, kötü oynadığı maçlarda da e, Galatasaray'ı kurtaran isimlerden bir tanesi Sacha Boey. O yüzden dolayı tabii ki de Sacha Boey diyorum Osayi Samuel'le kıyasladığımda. Sağ bek bölgesinde kesinlikle burada e, yani Galatasaraylılar bana kızmasın ama ben Ferdi Kadıoğlu diyorum. Çünkü Ferdi Kadıoğlu'yla e, kimi kıyaslayabilirim? Angelino'yu kıyaslasak Angelino kıyaslanacak bir oyuncu değil. Angelino e, iyi bir e, performans sergilemedi İspanyol oyuncu. O yüzden dolayı ben Angelino'yla kıyaslamam. E, e, Ferdi Kadıoğlu'yla e, Ferdi Kadıoğlu gerçekten hani milli takımda da Fenerbahçe'de de kusursuza yakın, aynı Boya gibi e, mükemmel bir futbol oynuyor. O yüzden dolayı ben e, kesinlikle e, Ferdi Kadıoğlu e, diyorum bu bölgede. Kusura bakmasın, yani sağ bekte Ferdi Kadıoğlu derim kesinlikle. E, sol bek mevkinde pardon, e, Galatasaray'ın kanayan yarası sol bek bölgesinde kesinlikle benim en e, beğendiğim forvet kıyasla ve aklımızda Ferdi mi Angelino mu? Kesinlikle Ferdi Kadıoğlu. E, orada Kazımcan'ı da denedi. O da olmadı. Yeri geldiğinde Barış Alper'i deniyor. Barış Alper Yılmaz da iyi oynuyor ama Barış Alper Yılmaz'ın yeri orası değil bir kere. O yüzden dolayı kıyaslamam. E, bununla birlikte e, bakıldığı zaman e, şunu söyleyebilirim. E, orta sahaya baktığımızda bir tarafta Lucas Torreira, diğer tarafta e, Fred. Fred'in oynamayacak olmasına rağmen yine de değerlendirelim. E, ben Fred'i e, beğeniyorum. İyi bir oyuncu ama e, çok böyle üst düzey yıldız kalitede bir oyuncu değil. Hiçbir zaman da olmadı. Yani hangi takımda oynarsa oynasın hani Fred e, şu kadar değer yapabilecek, yirmi milyon, kırk milyon, elli milyon euro yapabilecek değerde bir oyuncu değil. Ama takım oyuncusu, takım olarak iyi oynuyor, iyi pres yapıyor. Galatasaray'ın bir dönemki Badou Ndiaye'sine benzetiyorum ben Fred'i. Çünkü ön alanda pres yaparak Fenerbahçe hücuma çıkartıyor. Kaptığı toplarla Fenerbahçe gol atıyor. O yüzden dolayı yani Fred olmadığı zaman Fenerbahçe için bütün olaylar tamamen kapanıyor ve bitiyor. O yüzden dolayı Fred'in oynamaması bu maçta büyük bir avantaj Galatasaray adına. İsmail Yüksek Ee, burada e, Galatasaray çoğunlukla Kaan Ayhan'ı kullandı. E, Torreira'nın yanına yeri geldiğinde Oliveira'yı kullandı ama ben Kaan Ayhan'la e, kıyaslama yaptığımda e, Kaan Ayhan e, iyi bir oyuncu ama İsmail Yüksek gerçekten iyi oynuyor, iyi mücadele ediyor ama Kaan Ayhan e, bir adım daha İsmail Yüksek'e göre ben önde olduğunu düşünüyorum. E, sağ kanada geçtiğimizde e, Szymański mi, e, Zaha mı? Szymański e, mükemmel performans sergiliyor. Her maçta gol atıyor, attırıyor. Çok önemli bir isim. Zaha da e, yani böyle yanıp sönen bir oyuncu. Alev alan, e, anında parlayan, sonra bir ara sönen bir oyuncu. Yani ne yaptığı hiç belli olmayan tarzda bir oyuncu. O yüzden dolayı burada yani kimse kusura bakmasın ama ben Szymański'yi daha çok beğeniyorum. Hani e, Zaha e, Szymański'den daha iyi bir oyuncu ama performans anlamında Szymański e, Zaha'dan daha iyi durumda şu an itibariyle, bunu söyleyeyim. Ama şu an itibariyle yani daha sezon bitmedi yani. Şu an itibariyle kıyasladığımda Zaha mı e, Szymański mi? E, tabii ki de Szymański. Diğer tarafta Tadic. E, onun yanında işte Galatasaray'da oynayan e, o bölgede Hakim Ziyech. Hakim Ziyech oynadığı maçlarda gerçekten iyi oynuyor. Ben Dušan Tadic'in çok kaliteli bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Sadece penaltı atışlarını iyi kullanıyor ve bununla birlikte e, özellikle e, topu iyi saklıyor. Onun haricinde öyle Fenerbahçe'ye çok da büyük bir katkısı yok Dušan Tadic'in. O yüzden dolayı Tadic mi? Ee, burada bakıldığı zaman e, sevgili izleyiciler işte e, Hakim Ziyech mi diyecek olursanız Hakim Ziyech derim kesinlikle. E, bununla birlikte bakıldığı zaman şunu söyleyelim e, sevgili izleyiciler. Forvet arkasında bir tarafta e, Dries Mertens, e, diğer tarafta İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci e, Mertens'e göre daha iyi bir oyuncu ama Mertens oynadığı maçlardaki katkı, skor performansına baktığımız zaman e, ben Mertens'in daha kaliteli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Mertens bir adım daha İrfan Can'a göre önde ama İrfan Can da bu sezon çok iyi bir performans sergiliyor. Bunu da söyleyeyim. Yani bir e, Fenerbahçe'yi sevmeyen bir taraftar olsam da hani doğruları söylemek benim işim. E, maalesef iyi bir e, dönem geçiriyor İrfan Can. O yüzden dolayı İrfan Can'a kesinlikle yarınki maçta dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun altını özellikle çiziyorum. E, diğer bir tarafta forvet en önemli yer. Hani e, şeylerin, derbilerin en çok belirleyici iki unsuru vardır. E, atan ve tutan. Atanınız e, Mauro Icardi ise, tutanınız Fernando Muslera ise her zaman Galatasaraylılar e, rahat bir nefes alıyor. E, önde olduğunu, bir adım önde olduğunu her maçta e, bunu görebiliyor. Fenerbahçe'de de aynı şekilde Livakovic ve e, Edin Dzeko.
Ee, Edin Dzeko mu? Ee, Icardi mi? Batshuayi mi? Bakambu mu? Ee, bakıldığı zaman ben şöyle kıyaslama yapayım. Ee, Icardi'nin attığı e, goller ve attığı gollerdeki takımlara baktığımızda bir tarafta Şampiyonlar Ligi'nde e, gol atmış. Ligde de on iki gol, beş asist. E, gayet iyi bir performans. Şu anda eleştirilmesine rağmen Icardi'nin performansı gayet iyi bir durumda. Hani son dönemlerde biraz performans düşüklüğü var. Bunu kabul ediyorum ben de ama sonuçta Icardi Icardi'dir. E, ne zaman ne yapacağı hiç belli olmaz. E, derbileri çok sever. O yüzden dolayı derbiler onun maçıdır. E, derbilerde iyi performans sergiler hep Icardi. Geçen sezonda Fenerbahçe'ye karşı iki gol atmıştı hem Kadıköy'de hem Arena'da. O yüzden dolayı bu mücadelede kesinlikle gol bekliyorum. Dzeko da e, Beşiktaş derbisinde gol attı ama benim gözümde Dzeko iyi bir oyuncu değil. Bunu söyleyeyim. Sadece e, girdiği pozisyonları, e, bazı pozisyonları atabilen, çoğu pozisyonda kaçıran, e, yaşına göre iyi oynayan ama üst düzey bir yıldız oyuncu olarak tanımlayamadığım bir oyuncu. Tamam, e, Şampiyonlar Ligi finalinde oynamak, Şampiyonlar Ligi finalinde yer almak çok büyük bir başarıdır, kabul ediyorum. Ama oynadığın takımlara baktığında, attığın golleri, e, hangi takımlara attığın gollere baktığımda, e, performansa baktığımda ben e, Mauro Icardi'nin bir adım daha önde olduğunu şahsen düşünüyorum. O yüzden dolayı forvet kıyaslamasında Mauro Icardi bir adım daha önde. E, Batshuayi mi, e, Cedric Bakambu mu ikinci forvetleri de değerlendirelim. E, o kısımda da Batshuayi diyeceğim. E, Batshuayi daha e, katkı sağladı Fenerbahçe'ye sonradan oyuna girdiği maçlarda ve Avrupa maçlarında. Bakambu'nun sadece e, iki golü var. Gerçi o iki golünden biri de Bayern Münih'e karşı, yani çok önemli ve değerli bir gol. Hani Bayern Münih'e karşı gol atıyorsunuz. Hangi oyuncu Bayern Münih'e karşı gol atmak istemez? E, Neuer gibi bir kaleciye gol atıyorsunuz hem de. Yenildik ama o gol bence e, Bakambu'nun bile Galatasaray kariyerinde unutamayacağı bir goldür diye tahmin ediyorum. Keşke kazanabilseydik puan anlamında en azından. O attığı golün değeri daha da anlamlı olacaktı. E, Batshuayi e, Bakambu'ya göre daha iyi bir forvet. E, katkı anlamında ve skor anlamında. Yoksa e, Bakambu da kötü bir oyuncu değil. Ama Galatasaray'da şu ana kadar dikiş tutturamayan Halil Dervişoğlu ile birlikte bir oyuncu. E, bunu da e, net bir şekilde ifade edelim. Yani bakıldığı zaman e, yani ben Bat, e, Batshuayi mi Bakambu mu diye soracak olursanız kesinlikle Bakambu derim ama e, Ya Batshuayi derim ama Bakambu'yu da son zamanlardaki performansından dolayı beğendiğimi söyleyebilirim. Yani e, Bakambu da öyle hafife alınacak bir oyuncu değil. Yani biraz süre alamıyor. Tabii ki de Icardi ile oynamak da, Icardi ile aynı takımda oynamak ve yedek kalmak da çok zor bir şey. Bunu bilerek geldi Galatasaray'a. E, oynamayacağını bilerek geldi ama oynadığı maçlarda da en azından az da olsa bir katkısı var Bakambu'nun ama Batshuayi kadar katkısının olduğunu şahsen düşünmediğim için ikinci tercihimi Batshuayi'den yana kullanırım Mauro Icardi'den sonra diyelim ve videomuzu tamamlayalım. Tamamlamadan önce skor tahmini yapalım ve hatırlatmamızı yaparak tamamlayalım. Ben bu mücadelede Galatasaray'ın e, üç sıfır, içimden geçen skor üç sıfır ama üç bir de bitebilir. E, iki tane skor tahminim var. E, Galatasaray üç sıfır kazanır ya da üç bir kazanır diyorum. E, golleri e, Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu e, oynaması halinde e, ve iyi oynaması halinde e, Icardi'den gol bekliyorum. E, Kerem Aktürkoğlu, Mauro Icardi ve e, ben Zaha'dan e, bir gol bekliyorum ama atabilir mi bilmiyorum. Zaha veya e, Mertens ikilisinden biri kesinlikle gol atmasını temenni ediyorum. Benim e, gol atacak isimlerle, oyuncularla ilgili tahminlerim bu şekilde. Fenerbahçe'den de golü ya e, Szymański atar ya da e, ben Dzeko'nun e, gol atacağını düşünüyorum şahsen. Derbilerde atıyor çünkü Beşiktaş'a karşı da attı. O yüzden dolayı benim iki tane e, skor tahminim var. Ya üç sıfır bitecek maç ya da üç bir bitecek. Benim e, gönlümden geçen skor bu şekilde. İnşallah böyle olur. Daha da fazlası olur. Yani Fener'e dört atarız, beş atarız. İnşallah öyle bir maç olur. Ama ben o kadar da çok bol gol olacağını zannetmiyorum ama e, yani derbilerde de hiç belli olmuyor. E, o yüzden dolayı yani bu derbilerde skor tahmini yapmak da çok zor. Ama benim skor tahminim ve gönlümden geçen skor bu şekilde üç bir veya üç sıfır diyorum ve videomuzu tamamlıyoruz. Böyle güzel ve özel Galatasaray futbol takımımızın maçlarına özel, e, derbiye özel, e, derbi maçlarına özel, e, derbi maçlarından önce sohbet videolarının hafta hafta Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalımda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Maç yarın saat on dokuzda başlayacak ve beIN Sports bir ekranlarından canlı olarak yayınlanacak ve e, bu videomuzda yarın Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalında olacak. Bu videoyu yarından itibaren canlı olarak izleyebilir. Sizler de Fenerbahçe Galatasaray derbisi hakkında skor tahminlerinizi yorumlar ve görüşler kısmına yazabilirsiniz. Yepyeni ve güzel Galatasaray futbol takımımızın derbi maçlarına özel e, sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ee, bir küçük hatırlatma daha yapmak istiyorum. Arka Sokaklar izleyicilerine biliyorsunuz Arka Sokaklar hız kesmeden on sekizinci sezonun e, heyecanlı bölümleriyle kaldığı yerden Kanal D'de devam ediyor. E, gelecek hafta e, biliyorsunuz Arabistan'da oynanacak e, Galatasaray Fenerbahçe e, maçı Cuma günü olduğu için e, Kanal D e, Arka Sokaklar dizisini Perşembe günü yayınlama kararı aldı. E, fragmanda Perşembe günü saat yirmide gösteriyor. E, yılbaşı özel bölümü olacak büyük ihtimal. Yılbaşına özel. Hatta Kibariye'nin e, görüntüsünü verdiler. O yüzden de yılbaşı özel bölümüyle de e, Perşembe günü saat yirmiden itibaren Kanal D ekranlarında altı yüz elli yedinci bölümü on sekizinci sezonun Arka Sokaklar'ın Kanal D'de izleyebilirsiniz diyorum. Yepyeni, yepyeni ve güzel e, sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bizlere de asla ve asla E K P S S atamalarının en kısa zamanda yapılabilmesi için dua etmeyi unutmayın. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.